Bugün MSM Akademi'de ele alacağımız konu, ihracat yapan KOBİ'ler için lojistik planlama önerileri. İhracat, evet, harika bir büyüme fırsatı ama iş lojistiğe gelince biraz göz korkutucu olabilir, değil mi? Yani KOBİ'ler için uluslararası sevkiyatı düzgün yönetmek aslında hem cebinizi korumak hem de müşteriyi mutlu etmek demek. Hadi gelin bu işi biraz daha anlaşılır kılalım. Birincisi ve belki de en önemlisi doğru lojistik ortağını bulmak. Bakın, sadece fiyata odaklanmak yetmez. Seçtiğiniz nakliye firmasının hedef pazarınızda gerçekten tecrübesi var mı? Referansları nasıl? Sağlam mı? Peki ya teknolojik altyapısı? Hani şu gönderi takibi falan, bunlar yeterli mi? İnanın bu detaylar ileride yaşanabilecek baş ağrılarını önler. İkincisi, maliyetleri akıllıca yönetmek ve rotayı optimize etmek. Mesela şu uluslararası ticaret terimleri, hani Incoterms diyoruz ya, bunları öğrenmek lazım çünkü masrafların ve taşıma riskinin tam olarak hangi noktada alıcıya geçtiğini bunlar belirliyor. En verimli taşıma güzergahını seçmek ve eğer yükünüz azsa başka yüklerle birleştirme yani konsolidasyon seçeneğini değerlendirmek. Bu genelde maliyet avantajı sağlar. Aklınızda bulunsun. Ve son olarak gümrükleme ve şu evrak işlerini hatasız halletmek. Burada dikkatli olmak lazım çünkü her ülkenin gümrük mevzuatı farklı olabiliyor. Fatura, malın yüklendiğini gösteren o taşıma senedi yani konşimento, bir de ürünün hangi ülkede üretildiğini gösteren ve gümrük vergilerini etkileyebilen menşe şehadetnamesi gibi belgelerin eksiksiz ve doğru olması. Bu gerçekten çok kritik. Hata yapma lüksünüz pek yok. Gerekirse bir gümrük müşavirinden destek almaktan çekinmeyin, bu size hem zaman hem de para kazandırabilir, emin olun. Özetle ne diyoruz? Sağlam bir lojistik plan, KOBİ'lerin dünya pazarlarında ayakta kalmasının ve büyümesinin anahtarıdır. Bu kadar net. Bir başka konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.